Herkese yeniden merhaba. Şöyle neydi oyunumuzun adı? Ship Graveyard Simulator. Yani gemi zımbırtı zambırtı zımbırtılı bir şey. Şöyle bir gelelim bakalım ne diyor? Yeni aletler satın al, iyileştirme diyor, bitir diyor. otuz dolarımız var mı? Maalesef o kadar paramız yok. Sen kimsin? He. Sat falan diyor, pazar fiyatı. Herhangi bir şeyimiz yok. Evet. Aha. Şöyle yok, gelmedi hiçbir şey. Bağış aç. E. Metal hurda bul ve yok et diyor. Şöyle bir gidelim bakayım. Belki buradadır. Aynen. Dökme demir diyor. Buna herhangi bir şey yapamadık. Ha, şurada zaten hazırmış. Yağ diyor. Dökme demir diyor. Şunları toplayayım ben hemen hızlıdan. Bizi buraya kadar getirdi. Bu demire kadar getirdi. Bu demiri kıracağız biz. He. Oo. Şöyle şunu toparladık. Burada bir arkadaş işçimiz var. He, bu şeyde konuşamazsın bununla diyor. Hacı diyor. Neydi? Demoda diyor. Ben de şunları toplarım dedim. O da dedi. Tamam dedi. <laughs> Bir gidelim bakayım şuraya. Satalım. Bu neymiş? Evimiz. Home. Ee, nesneleri taşı neyle taşı? Sağ klik. Tamam. Sat diyelim. dört yüz dolara sattık. Ee, demir al diyor hırdavat. Ticaret yap. Satın al. Tamam. Aldık mı? Aldık. Tamam. Şimdi yetenek ağacından puan harca diyor. Biz bundan e, hasarını arttıralım. Bir de şunu arttıralım. Ha, yetenek puanım bu kadar diyor. Tamam. Gemi sipariş et. Nereden? Buradan edeceğiz. Evden bir gemi sipariş edelim biz. Lan. O bilgisayarımıza bak. Şimdi rezervet gerçekleştirildi. Tamam. Şimdi gemiyi de gemiyi bekleyeceğiz. Gemiyi nerede bekleyeceğiz? Biraz bekleyelim bakın nereye gelecek. Kargoyla mı gelecek ya? Ha, gemi sekizde gelecekmiş. Biz ona göre ne yapalım? Ben biraz farm yapayım mı ki etrafta ya? Ben biraz etrafta farm yapayım, dolanayım.
Ne var ne yok ortalığa bir bakayım ben. Evet, gezilirken burada bir şey buldum. Maymuncuk satın alacakmışız. Vay anam avradını. Oğlum elimde balyoz var lan benim. Envanterde yer yok. Hemen şunları bir koyayım. Hem üzerimiz boşalsın. Biraz farmın ardından gemimiz geldi. Artık gemi bize nasıl gemi? Lan doğru sür lan gemiyi. Hemen gidelim. Allah'ım çok... Lan arabam yok. Arabam yok, arabam. Ha, arabam burada. Oh, korktum vallahi. Lan. Kağıttan mı lan bu araba? Doğru söyle. Allah aşkına doğru söyle. Bakır. Bakır eksiğimiz varmış. Şöyle. Ee, şimdi dört yüz dolar yapalım şurayı. Şöyle e, altı bakır. altı tane nasıl bakır? beş tane varmış. Ne istiyorsun başka? Paslı çelik. Tamam. Diğerlerini şöyle satayım biraz. on tane istiyor değil mi? Şunu al. Şunu al. Şunu da al. dört yüz eder mi benim param? üç yüz altmış beş, yüz otuz beş edecek. Yeter. Ben mi yanlış hesapladım lan? beş yüz sekiz oldu paramız. Ben şu şey... Ha, dur dur bir atölyemizi bir inşa edelim de. Sonra karadan da yürütürüz gemilerimizi. Ney? Bakır. Hemen alıp bakırlarımızı hemen alıp geliyorum abi. Alıver gel kuzu. Lan oğlum. Ya şunu şuraya girsin mi şu karakter ya? Vallahi girsin. Tam altı tane vallahi. Arasam bu kadar olur. Anca. Hoppa, satın aldık. Yeni seviye dedi. Şurayı bir yapa dursun bu. Şimdi ne diyor? Eritme yeni alaşımla uğraşmak için tamam, depo depo kullanmak için fırının yanında depoyu kullan diyor. Yükseltme Allah'ın hemen. Neyse dur. Derdimiz o değil. Gidelim gemimizi alalım. Kardeşim alaşımsız çelik oluşturmak için fırını kullan diyor. Fırın bu. Ee, bakır şundan. Ama bakırımız yok hacı ya. Vallahi bakır yok.
Şaka maka bakır yok yani şimdi. Şimdi şunları şuraya koydum mu ben? Koydum. Gidip bakır bulayım ben. Şu ne? Dökme demir. Bu yağ. Ee, ben biraz topladım. Toplayıp geleyim yani. Aha, bakır buldum bir tane. Ee, şu gemiye gideyim şimdi hızlıdan. Sonra bakır arayayım. Bu ne işe yarayacak? Bir bakalım bakalım. Bu benim gemim mi? Karaya oturtmuşlar demirimi ya. Dur lan. Bu benim gemim değil mi? Ee? Oğlum ben gemimi bildiğin... Allah Allah. Bir yanlışlık olmasın bu işte hacı. Neyse ben şurayı bir temizleyeyim. Tertemiz yapayım hem de. Olmadı bir gemi de açarız yani. Sıkıntı değil. Para bizim değil mi oğlum? Evet şöyle altı level olduk da e, geminin bayasını hallettim. E, şimdi şöyle bir göstereyim şöyle kısa kısaca envanteri. Ya olanların hepsini koyacağım. Olmayanların hepsini satacağım. Çünkü e, bir üst şey lazım bize. E, neydi o zımbırtının adı? Balyoz lazım. Fırın dedik. Şöyle sağ tıkla atılıyormuş. Tamam, şunları attık şöyle. Ha. Niye bunu şey yapmıyor ki? Fırın. Tamam. Kullan. bin derece. He. Tamam, eritmeye başla dedik. Tamam, yeni seviyemiz de geldi. yedi seviye olduk şu an. Ee, hemen verelim. Şunlara verelim. Şöyle. Ee, altı tane varmış. Şöyle yaptık. Bitti. Tamam, güzel. Sıkıntı yok. Şu geri kalanı da şu adama satalım. Geri kalanları. Ee, hatta ben şöyle yapacağım. Bunların hepsini satacağım ben bilerek. Şöyle. Ee, şuraya gideyim. Hepsini satayım. Yeni sipariş mevcut diyor. Sipariş. Heh, bak altmış beş metre. Hemen gidelim. Alalım. Len.
Selamünaleyküm. Manager seni. Ee, paslı çelik diyor. Kabul et. on tane çıkartamam. Paslı çelik yanımda var mı? Sipariş teslim et. Yeni sipariş mevcut. O ben bu işi sevdim hacı. Eğlenceli oyun. Hacı bir iki oynarız şimdi bunu. Bir gemi daha çağırırız. Bir gemi. Sonrasında ee, tam sürümünü bekleriz. Demo oyun şu an. Kalk lan burada. Ayyaş. Ha. Bura ne? Büfe mi bura? Lan kalk lan. Çalış ışık sıpası. Manager sen ne istiyorsun? Bakır. Vallahi bana da lazım. Ee, e, on tane paslı çelik lazım. Şimdi arabaya gidelim. Arabayla da hani bir gideyim şeye de. Neydi o zımbırtının? Geminin oraya bir gideyim. Şimdi hem şeyi yükseltmeye bir çalışalım. Aha. Tamam. Şimdi şuradan bir çık. Şey, e, şimdi şu hırdavatçı bu var. Maymuncuk iki yüz yetmiş var mı? Yok paramız o kadar. Şunu e, T R bir diyor. Yükseltemem mi? Ha, buldum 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 buldum. Mağaza yükseltme diyor. Hırdavatçı satın. Ananı avradını. Ya kardeşim. O elli yedi dolarmış şişe. Biz şunu yaptık mı bakalım lan bir. Nerede oğlum? Ee? Verin lan benim malımı. <laughs> Aha buradaymış. Tamam bunları şimdi satayım. Ee, dı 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 dı, pazar fiyatları yirmi dokuzmuş bunlar. on tanesi iki yüz doksan zaten. Tamam. Şimdi altı yüz elli buna yapacağız. Şuradan başka ne yapabiliriz? Ya hep şey istiyor. Dur bakayım ben bir arabanın oraya bir gideyim. Aman geminin oraya. Abi dur ya. Hın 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 hın. Geminin oraya gideyim arabayla. Oo ne kadar güzelmiş arabam. Tertemiz arabamın içi. Mahalle pimpis. Benim araba temiz. Şuna bak anasını satayım. Toz bile mi yok. Şöyle. Geriye doğru. Lan.
Yemin ediyorum babam da mı şofördü bil bilmiyorum ki. Şurayı ben bir hızlı bir toplayayım. Alacağımızı aldık. Toplayacağımızı topladık. Şimdi kasa açmak için maymuncuk alacağız. Ondan sonra başka ne alacağız? Şuna manager'a şeyi teslim edeceğiz. Hey bayım selam. Sipariş teslim et. dokuzuncu seviye olduk. Şöyle. E, dört yetenek gelmiş. Şunu açtık, şunu açtık, şunu açtık. E, çekiç hasarını açtık. Ekipman alanını açamadık. Neyse bu da kafi bize. Şöyle e, atabildiğimizi attık, atamadık. Atamadığımız kalır. Onları da şey yaparız şimdi şöyle. Bir görev daha var. Yeni sipariş. Gideriz şimdi. Ee, onun öncesinde bir eve uğrayalım. Maymuncuğu alacağım. Ben bu araba işini de sevdim. Selam hırdavatçı. Ver. Tamam, tamam. Şimdi seninle bir ticaret yapacağız. Mağaza yükseltme diyor. altı paslı çelik, altı, üç alaşımsız çelik lazım. Bir de altı yüz elli zımbırtısı lazım. Şimdi ee, dokuz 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 tane çıkarsın bu. Ya da olanı şuraya yığalım. Aynen. Şöyle beş. Hayır bu değil. Bunu al şuraya. Tamam. Şuraya. Ha. Tamam. İndirelim. Bu yapa dursun. Ben orada altı yüz elliyi e, şuradan tamamlayayım. Hemen aç. Şöyle bir aldık. Şu lazım, şu lazım, şu lazım bize. Sonrakinde türde şunu yapacağım. Şöyle yeter mi? Yeter. Yağları da satalım. Şurayı satalım biz şuraya. Şöyle verdik beş yüz elli. Eyvallah. Şu an çok hızlı çıkıyor bunlar. Alaşım. Aha. Şey yok herhalde şu anda. Yükseltme dedik. Aynen paslı çelik ve bakır yok. Hemen onları da halledip gelelim. Buraya biz. Hadi girsen oğlum. Maymuncuğu da aldık. Şu arada bir e, şey vardı ya da ya gemi de var ya, en olmadı gemi de var. Hani gemiye gidiyoruz. Gemidekini halledeverelim hemen hızlıca. Sonra bitirelim, fazla uzun olmasın. Şöyle gemiye geldik. Gemideki e, şeyi açmaya çalışacağım. En üstteki. Aha dur la. Şura vardı. Kilidi aç. Nasıl? E tuşunu.
Ha, boşluk tuşuyla. Çok hafif, az bir şey kaldı. Çok güzel, kapı açıldı. F, fener. Oh. Şunları bir kıralım. Kutunun içinde zaten kartonda bir şey çıkmıyor. Ya da şunda sandıklarda. Şöyle açtık. Ne varmış? Alkol varmış, yağ varmış. Hemen şunu da açalım. Şöyle şöyle bir deneyelim. Güzel yakaladık. Şu aralarda bir yer. E tamam, güzel. Bakırı aldık. Üst kata çıkacağız. Üst katı var buranın. Şöyle. Aynen. Kapıyı açtık. Bakır güzel. Heh. Yakaladık güzel de. Şöyle yakalayabilir miyiz? Yakalayamadık. Şöyle lan. Hadi lan. <laughs> Heh, alkol. Alüminyum. Güzel pas çelik. Bunu açamıyoruz. Burayı kıramıyoruz. Şunu açalım hemen. Tamam, bunu da açtık. Ne var? Güzel alkol var. Dökme demir var. Müthiş. Şurayı da açalım hemen. Çok az bir şey kalmış. Tam yakalamışım. Şuraya yakalar mı? Şöyle yakalar herhalde.
Hadi lan. Tamam, güzel. Benzin. Benzin herhalde ilk defa. Tekte yakaladık vallahi. Güzel. Şimdi bir, bir tek şurada kaldı. Onları da onu da halledelim. Şöyle in, yok. Şu aralarda. Şu ar şu arada o zaman. Güzel benzin. Güzel güzel, ideal. Kafi, bu kadar şeyde bulmamız bile güzel. Neler bulmuş hemen bakalım. Taşmış o. Tamam. Şimdi altı tane şey lazım bize. Var mı? Alüminyum. Krom var. Bakır var. Alaşımsız çelik, alaşımsız çelik. Şimdi şunu şuraya bir atalım. Şuraya bir atalım şunları. Benzin, yağ var. Şimdi. Ondan sonra şimdi şöyle bir gidelim. Ee, bunlar çelik mi? Şu yağmış. Neyse, bin arabaya. Ya buradan binesim var belki benim. Şimdi e, ertesi güne yaparız bunu. Şöyle bir geldik. Şimdi neye ihtiyacımız varmış? Yükseltmede. E, paslı çelik yok. Alaş var ya oğlum bunlar. Arabaya koyduk gerçi bunları. Dört bakırımız. Dört bakır. Dört bakırı bulabileceğiz mi? Tıp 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 tıp. İki bakırımız var. Ben hemen bir dört bakır yapayım. Güzel, bakırımızı da bulduk. Şu an yükseltme yapmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Hayırlısı. Paramız var. Güzel. Bütün malzemelerimiz hazır. Evet. Mağaza yükseltme. Satın al diyoruz. Çok hızlı bir demo oldu bu. Oo, bak hammer geldi. Bak bak bak. Tier iki satın alabiliyoruz. Ama ben şunu alacağım. Satın alamıyorum. Kardeşim. Neyse efendim. Ee, dokuz level olduk. Herhangi bir şey var mı? Yok. Evet. Şöyle e, sonlandıralım. Ben hani sonrasında oynayayım. Eğer devam ederse bir bölüm çıkacak gibi olursa hani bir gemi daha isteyelim. Mesela şurada e, İlerleme var. on seviye istiyor herhalde. Biz dokuzuz. İsterse hani bir bölüm daha çekeriz. Bir bölüm daha hani görev mörev bir şeyler yaparız. Zaten az bir şey kaldı. Öylelikle hani devam ederiz. Bir bölüm daha çekeriz. Oynarız. Beğendim oyunu. Çok güzelmiş. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.